Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istenen Cursed Island oynayacağız arkadaşlar. Şu an canlı yayındayız. Canlı yayında da baya bir istendi şu son dakikalarda Cursed Island. Ben de dedim ki o zaman bunu YouTube'a da çekip gönderelim dedik. Madem canlı yayında oynuyoruz. Şu an canlı yayındayız bu arada arkadaşlar. Twitch'ten, DLive'dan, Bingo'dan ve NonoLive'dan her yerden canlı yayınımız <laughs> mevcut gibi bir şey oldu. Yani bayağı bir canlı yayınımız var işte çekeceğimiz şu an. Arkadaşlar birazdan sayıları da okuyacağım. Nereden kaç kişiyiz diye. Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar adalara.
Hadi.
Birazdan. Şu armutu alsak mı biz peki gitmeden? Armutu alabiliriz.
Ama oyun başladı. Oyun başladı.
Ve gidiyoruz. Gidiyorduk. Evet. İşte bu arkadaşlar. Evet şu an arkadaşlar canlı yayını da okumaya çalışıyorum bir yandan. O yüzden biraz sıkıntılıyım. İlk bana gelme ama bak. İlk bana gelirsen ağlarım. Evet ilk bana gelmedi neyse.
Ablam başkasının arasına geçtim. Hortum çıktı.
Ben şu odaya geleceğim arkadaşlar. Ya da buraya geleceğim. Son dakikada atlama challenge. Tepenize çekebilir miyim bayım? Oo, su çok iyi görünüyor. Yalnız orada şey var, ısıtma şeyleri falan filan var. Ben bu ada değil. Şu ada güzel. Bu adada kalacağım. Niye? Çünkü arkadaşlar bu bir koordinata göre aslında yapılıyor. Bakın o adalardan biri bay bay olacağını biliyordum. Şimdi de bu adada durmayacağız. Şu demirlikleri giden adaya gitmem gerek. Arkadaşlar büyük bir ihtimal. Hemen şuraya çıkalım. Bu adaya. Başımıza neler gelecek bu adada. Bakıyorum hangi ada? O uzay gemisi gelmiş. Şu uzay gemisinin olduğu şu kuyu gibi bir yer var arkadaşlar. Oraya çıkmamız gerek. Orasında kurtulabilme şansımız var kuyuda. Ya da biz olduğumuz yerden memnun kalalım. En iyi seçeneklerden biri bu. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Ay çocuk ışınlandı buraya. Kuyudan geçip. Kuyudan geliyor. Ne gelecek? Ben tepenize çıkayım mı? Kız senin tepene çıkayım bak.
Beni atar şimdi bu gidiyor. Hiç sağına soluna bakmadan. Bu ada güzel. Herkes bu adada. Ben kafalara çıkıyorum. Bakalım. Ay. Oh, iyi. En azından buraya geldim hortumla. <laughs> Yaşıyoruz. Şu trablenlere gitmem gerek. Zıplama yerlerine arkadaşlar. Zıplama yerlerinde kurtulunuyor çünkü. Kurtulma şansımız var. Eğer burada da bir sıkıntı çıkarsa şu karşı adaya atlarız. Ederiz bir şekilde. Ve orada kılıç çıktı. Ve suya atlayıp geberme challenge yaptık. Üçüncü olmuşuz bu arada arkadaşlar. Toplayalım. Evet, üçüncü olduk. O da bizim saf trikliğimizden. Atladığımız için. Daha insan kalmadı zaten arkadaşlar. Oyun bitti. Bakın orada görünmemiz gerek. Ama geçtim. Oraya gitseydik orada üçüncü olarak görünüyorduk arkadaşlar dans eden insanların arasında. Bakın şu en sonda üçüncü olan biziz. Dans eden. Ay vardım. Bilmiyorum bu ada güvenli mi değil mi ama vallahi değilmiş.
Ay ya bir acada savaş çıktı.
Ah! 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 Çocuk beni bir şekilde atlattı fakat. Oo, güzel güzel. Buradaki arkadaşlar armutları toplayınca bir şeyler alıyoruz. Para hep bu armutlar. Armut toplamak iyidir.
Ay ya.
Ve geberdik. Bakalım diğerleri ne yapıyor?
Ben de.
Onları gidip izleyelim bir.
Evet.
Sen oynuyor musun şu an bizde?
Hayır öldüm. Tabii şurayı görmediğimden dolayı şurada öldüm.
Biz 13 defa kazandık. 13 defa kazandık galiba. Ha bakın bu arada biz şuraya gidip bir bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şuradayız. Gördüğünüz gibi üçüncülükte. Ay. Çok iyi değil mi? Üçüncü olduk. Fakat iyi. Bu da iyidir. Diyelim. Evet, şurada armut var arkadaşlar. Gidip armutları toplamak istiyorum şu an. Sonra şu trambolinde zıplarız.
Armutlar hep para, o paralarla bir şeyler alıyoruz çünkü o yüzden. Para gerekli. Hatta şöyle yapayım. Evet, bakın arkadaşlar benim 28 kristalim, 458 altınım var.
Oo, ben de armut aldım.
Kristal ne işe yarıyor bilmiyorum burada.
Zıplarken armut çıktı karşıma aldım.
Evet. Bakın buraya da çıkabiliyoruz bu şekilde.
Kız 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 kız.
Ay kız aldı.
Güzel.
Aa merhaba, sen burada mıydın kardeşim?
Evet.
Ay seni görmemişim ben.
Zıplarken ben bir de...
Kaç kişi kaldı acaba? Buradan gidemiyoruz zaten.
Aa, çok az kişi kalmış bayağı bir. Az kişi kalmış.
Arkadaşlar ben bu arada şeyleri okuyayım. Kaç kişiyiz hangi canlı yayın kanalında? Arkadaşlar Twitch'te şu an 1753 kişiyiz. Arkadaşlar sonra Nono Live'da 618 kişiyiz. Bingo'da 111 kişiyiz. Sonra D-Live'da da 218 kişiyiz. Bu şekilde arkadaşlar şu an canlı yayınımıza katılan insan sayısı. Ya biz bayağı bir fazlayız yalnız. Twitch'tekilere şu an çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok fazlalaşmışız Twitch'te. Çok teşekkürler Twitch'te bizi yükseklere taşıdığınız için. Bu arada arkadaşlar Nono Live'da şu an şey var. Kalp atın bana Nono Live'da. Üst sıralara çıkalım Nono Live'da. Evet, buradan böyle zıplayıp çıkabiliyorsunuz. Dedim ve çıkamadım. Bu şekilde diyeyim. Hı hı. Şu an canlı yayın şeyini de okuyorum başka bir sekmeden. Bakayım. Arkadaşlar iyi ki varsınız. Hepinize teker teker çok teşekkürler. Kaçıncı olduk biz? Biz bayağı bir gerilerde olmuşuz da neyse.
Ben şimdi
Bak şimdi açığa atlarken aha! Atlarken ışınlasaydı iyiydi. Evet uyandık. Kalk kalk kızım kalk. Tuana senin adana geliyorum.
Ay ben dün gece neredeyim ya?
Kıpırdama sakın. Çekilelim bir fotoğraf. Evet. Bir uyanıyoruz ki adadayız. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Uyandığımızda adada uyanan insanlar.
Adada dün gece neredeyim?
Gel gel burada kalalım. Gitme. Gitme.
Tamam. Burada kalalım. Sen de Diye. Benim burada bir mavi ayakkabım, üç kırmızı ayakkabım.
Aa, şey giyebiliyormuşuz biz de.
Evet, ayakkabı ya.
Evet.
Benim bir mavi ayakkabım, beş sarı ayakkabım, üç de kırmızı ayakkabım var.
Blouse.
O savaşta
Gel şimdi seninle nereye gideceğiz? Gel beni takip et. Daha inme aşağıya. Bak ben buradayım. Gel yanıma. Gel koş koş şimdi. Koş koş, zıpla zıpla koş. Buraya gel. Tamam mı? Burada portal var. Burada kalacağız. Kenarında. Eğer acil bir şey olursa bu adada da hemen içine atlayacağız. Bakalım sağımızda solumuzda bir şey var mı? Oo, çok güzel. Evet, portal gitti şu an. Altımızdaki burada. Gel biz burada kalalım bence. Gitme. Burada kalalım. Kardeşim. Kardeşimin üstüne çıkacağım.
dün gece neredeydik abla biz sence?
Bilmiyorum. Armut topluyordum daha dün gece. Nasıl adaya geldim? Armut toplayıcısıydım.
Dün armut toplarken sanırım adalar birbirine ayırdı. Parçalara ayırdı armuttan.
Ha.
Şuraya gidelim mi?
Karşı adaya mı? Gel buraya gidelim.
Tamam. Karşıya gidelim çünkü bu adam sabahtan beri burada duruyor. Hiçbir şey olmadı.
Tamam kardeşim. Oo, yine oraya ahtapot götürdü.
Evet.
Arkadaşlar şimdi hangi adaya gideceğim biliyor musun? Beni takip et Tuana. Gel şimdi, gel benimle. Şu adaya gitmemiz gerek. Ay. Üstümüzden geçti. Su çıkıyor, zıpla.
Allah zıpladım ama
Geberdim. Ah! Ne oldu? Tuş takıldı. Ben oynamıyordum.
oynamam.
Ben oynamıyordum. Neyse, burada bir sürü armut varmış.
Armut.
Ay! Kız kafamdan atladın.
Ya heykellerini uyut.
Armut aldık bir sürü. Yine armutlar çıkmış. Bizim nasıl paramız azaldı acaba? Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu oyunda ağaçlara tırmanabiliyorsunuz. En güzel kısmı bu. Ya mesela çok tepelere falan çıkabiliyorsunuz. Ben onu biliyorum. Yani o bakın çok tepelere çıkabiliyorsunuz. Burada bir yerlerde zıplayarak tırmanma var da. Bir dakika.
Ağaçlara çıkamadım.
Ağaçlara çıkılıyor bak.
Aa, çıktı aşağı.
Ben çıkamıyorum sadece.
Çık aşağı.
Bak çıktım. Bu şekilde çıkabiliyorsunuz ağaçlara.
Şuraya tırmanabiliyor muyuz acaba? Uhu, su. Bu şekilde yani bekleyeceğiz round'un bitmesini. Dondurma var da dondurma alamıyoruz işte, sıkıntı orada. Burada işte uzanıyorsun, ediyorsun. Burada armut var.
Havada ayakkabı gitti. Havada. Havada ayakkabı giden ilk insan.
Bir şey alsak mı acaba? Bu dans galiba. Geç. Ekstra bilmem ne bilmem ne. Shop. Exercise.
Dans ediyorum.
Oo, bu çok iyiymiş.
Da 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 da. Dans ediyorum. Abba bir şey.
Şeyim yok şu an, bonus. Ne? Bonus kod. Sample code. Bir işe yaramıyor bonus kod orada yapan. Bunlar hep şeyli. Bunlardan alabiliyoruz. Mesela bizde şu an 11 tane varmış. 300 tane var. Open.
Elmas seviye ayrılıyormuş. Elmas varsa bir seviye ayrılıyormuş.
Ben şu an bir şey açtım.
Allah. Oyun bitti. Bu oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti. Bu bu bu.
Biraz alışveriş yapalım değil mi?
Araştırma yaptım. Ben yaptım araştırma. Abla. Araştırma. Burada neredeydim ya? Nereye gitsem? Anam.
Bayağı bir şu an can aldık arkadaşlar inventory'mizde.
Ben 2 dakikadan gittim. Senin yanına geleceğim diye düşündüm.
Ha, bu can korumasıymış. Ben bu canla istediğimi yaparım. Canım var, canım var, canım var.
Gel.
Canlıyım, canlıyım.
Ben havaya uçuyorum bir gibi.
Adam.
Suya mı düştün?
Keybeğim derken. Hayır. Zaten ölmüştüm senin yanına gelirken. Sen ölmüştün. Bir de ayakkabımla geldim.
Ben burada zıplarım bütün gün.
Çünkü zıplıyorsun da bana neden söyleyemiyorsun?
Uhi, uhi,
Çıkarım.
uhi, uhi, uhi. Şu kuyuya gideceğiz arkadaşlar. Tam şurada duracağız. Kuyunun. Nasıl geberdi? Aa, bomba geldi. Ay ne oldu bana?
Kim aldım?
Ay oradan bir atlayamadım.
Senin aldığın can şeyini aldım. Senin aldığın can şeyini aldım ben. Sen de mi öldün?
Evet. Şimdi o zaman arkadaşlar biraz buraları gezelim. Ben şöyle ayakkabılar alayım size için.
Bu arada hareket etmiyorum. Ben ölüyorum.
Bakın en tepede de armutlar olabiliyor bazen. Evet. Botum bitti şu an. Bakın. Bu şekilde. Böyle gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Uçan bot alınca adayı. Bu şekilde. Arkadaşlar adayı şöyle göstereyim kısaca. Bu şekilde ada. Ay ne oldu?
O. Ağacın en tepesine çıktım. Bak. Ağaçtayım ama ayakkabıyla çıkmadım. Normal çıktım. Trambolinin oradaki ağaca. Trambolin
Hemen bir jump alalım.
Benim yanıma bir gelsene.
Ve en yüksek yere çıktık arkadaşlar oyundaki. Ya oyun bu şekilde kısaca.
Hayır Ama gelsene bir neredeyim?
Bu hız botu arkadaşlar, bu sarı olan da. Bu şekilde.
Ama bak sana neredeyim?
Böyle Gelebiliyorsunuz. Bu şekilde adayı da göstereyim.
Ne?
Birazdan arkadaşlar canlı yayını başka bir oyunla devam edeceğiz.
Neredeyim arkadaşlar?
Oo, burası Armut Diyarı'na vardım. Bakın. Adada bir de böyle bir yer var.
Aa.
İnciler ne işe yarıyor acaba?
Ben.
Evet, adanın değişik yerleri. Bakın böyle çadırlar madırlar var. Orada bir armut var. Alır mıyız? Burada totem falan var arkadaşlar. Aldım. Ve bakın totem var orada. Bunu da oynayalım, bitireceğim.
Ya.
Bu turdan sonra bitireceğim. Ay ne oldu? <laughs>
Aşağı seni.
Aşağıya attı direkt, ittiler.
Adam. Zıplayamadım.
Evet. Evet.
Ya ben de öldüm zaten. Ben de öldüm.
Ne Diyarbakır?
Parlağını çıktı, zıplayamadım.
Hangisini açsak? Hangisi arkadaşlar? Chat'e soruyorum. Sağ, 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 sağ. Benim sağım burası arkadaşlar. Bu mu sağ dediğiniz? Evet abla, evet abla, evet. Aynen. Tamam, bunu açıyorum arkadaşlar. Chat'e göre açtım. White. Ay, purple alsaydık ya. Niye beyaz açtınız? Ay, neyse biraz daha açacağız arkadaşlar. Hangisi? Ben açıyorum direkt kendim otomatik. Red açtık.
Ben açıyorum. Sen de açabiliyor musun?
Uuu, bu çok iyiymiş. Çok güzel şeyler aldık.
Otomatik. Aa, green çıktı, gri.
Arkadaşlar videoyu özel yapıyorum. Tamam. Bende de green çıktı.
Green çıktı, yani yeşil çıktı. Bir daha açayım.
Black, siyah parıltılar geldi.
Şunu açayım. Ne çıktı?
Tamam.
Yeşil mi?
Yeşil parıltılar.
Turuncu.
Blue. Tamam.
Şunu da
Done. Tamam. Uuu, işte bu dostum. Yakıyoruz.
Hangisini seçeyim?
Green Spark.
Şu acaba?
O turuncu parıltı. Ben o tarafı açıyorum. Kaçtır oradan para çıkıyor. Ben buraya açacağım.
Yani şans. Şimdi bir de şu özel kutulardan var arkadaşlar. Biraz. Oo, fire. Ateş geldi.
Oo, para gel çıktı.
Evet. Yine ondan geldi. Bu sefer de buraya açacağım. 3 tane vardı zaten. Üçünde de aynı farklı yerleri açtık.
Evet.
Robux Notes derken
Ne çıktı? Sen açtın, sen de açıyorum.
Robux mu verdi?
Oo, ateş çıktı.
Bende de o çıktı.
Ateş.
Evet. Her şeyi açtık galiba.
Yine açıyorum ben.
Gear, Cheaper, Passos.
Oo, para çıktı. Ateş şey.
Arkadaşlar bakalım neler çıktı. Vardılar. Of, bu ne? Bu ne?
Turuncu çıktı. Orange.
Bu ne mesela?
Var. Zaten değil.
Klan klan.
Orange.
İşte bayağı bir yerlerde olduk. Büyük alanlar. Şu olmak istiyorum. Oo, yanımda gökkuşağı bir şeyler çıkıyor. <laughs> Yani iyidir. Hadi bir tur daha oynayayım arkadaşlar. O kadar kutu açtık. Size kıyamam. Bu yüzden burada bitiremem dedim ve devam ediyorum.
Neredesin abla ya? Abla!
Ha, gördüm seni. Geleceğim bir daha. Sular inince sen olduğun yerde kal.
Ben de orada geldim. Benim yanıma gel. Kalpler çıkıyor senden. Abla nereye gidelim?
Buradayım.
Nereye gidelim?
Gel burada kalalım.
Tamam. Senden renkli mekli şeyler çıkıyor.
Evet, gökkuşağı bir şey çıktı. Ne be, iskeletler takip ediyor arkadaşlar.
Sandıktan mı aldın? Onu sandıktan.
Evet, sandıktan çıktı da. Şimdi arkadaşlar birazdan şu zıplama yerine gidelim. Hadi.
Şu yerden şunu al.
Gel buraya. Şşt, beni takip et. Kız. Hadi gel, zıplama trambolinine gidiyorum. Yanma gelirken. Süre çıkınca demek ki su gelecek demek o. Kal oradaki adalardan birinde.
Tamam geldim.
Geldin mi? Tamam, zıpla. Suya düşmeden zıpla. Aa! Biri gitti.
Allah ben de öldüm.
Ateşten öldün sen galiba.
Evet ateşte ya. Zıplama tramboline keşke gitmeseydik değil mi?
Evet.
Sen renk şeyden mi? Renk kuşağı adam ateşinden mi aldın? Renk kuşağı ateşinden yani 300 elmas verelim.
300 elmas vermedim. Sandıktan çıktı.
Sandıktan çıktı. Şimdi sandıktan çıktı.
Bana vurmayın.
Sen çocuklar bana çekiyor. Anne hep de böyle uç.
Arkadaşlar o zaman burada bırakalım videoluk. YouTube'dan izleyen arkadaşlarımız abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlar yorum başka oynamak istediğiniz, çekmemi istediğiniz videolar varsa aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen artık bir 1000 aboneye geçelim. Evet. Şimdi biz arkadaşlar canlı yayından devam edeceğiz. Bu arada canlı yayına gelmediyseniz canlı yayındaki bütün oynadığımız oyunlar YouTube'a gelecektir. Bunu da söyleyeyim ya da kaçırdıysanız canlı yayından izleyenler için. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs>